Fotoğraf çekiyor.
Yok yok başla yok yok.
Başla dede.
Senden ayrı düşeli deli geziyorum deli. Senden ayrı düşeli deli geziyorum deli. Kar yağdı da kapattı. Saçım bozma. Konuştuğumuz yeri. Kar yağdı da kapattı. Konuştuğumuz yeri. Ah ne olsa ne bu sevdalık olmasa yaşanmaz bu dünyada.
Ne olsa
Kara kızlar olmasa. Ah ne olsa ne olsa bu sevdalık olmasa yaşanmaz bu dünyada. Ha bu kızlar olmasa. Bir tosun aldım beşe, yürümüyor enişe. Yıllar geçti aradan, kalmadı benden eşe. Bir öküz aldım beşe, yürümüyor enişe. Yıllar geçti aradan, kalmadı benden eşe. Gel ırmaktan, ırmaktan, karanlık kapatmadan. Gel ırmaktan, ırmaktan, karanlık kapatmadan.
Tek ses.
Düşmüş saçına aklar, sen farkına varmadan. Düşmüş saçına aklar, sen farkına varmadan. Ah ne olsa ne olsa, bu sevdalık olmasa yaşanmaz bu dünyada. Hakkın volkan olmasa. Ah ne olsa ne olsa, bu sevdalık olmasa yaşanmaz bu dünyada. Asker volkan olmasa. Bir öküz aldım beşe, yürümüyor enişe. Yıllar geçti aradan, kalmadı benden eşe. Bir öküz aldım beşe, yürümüyor enişe. Yıllar geçti aradan, kalmadı benden eşe.
Senin yalanlarına kanmışım ben kanmışım. Senin yalanlarına kanmışım ben kanmışım. Cehennemde neymiş, ben dünyada yanmışım. Bahçesi var, bağı var, bir acayip adı var. Gel otur konuşalım, sende şeker tadı var. Ah ne olsa ne olsa, bu sevdalık olmasa yaşanmaz bu dünyada. Karadeniz olmasa. Ah ne olsa ne olsa, bu sevdalık olmasa yaşanmaz bu dünyada.
Asker
volkan olmasa.
Bir tosun aldım beşe,
Yürümüyor Yıllar
enişe. Geçti aradan yıllar, kalmadı bende neşe. Bir öküz aldım beşe, yürümüyor enişe. Elbette kaldı bende
yaylalarda şu neşe.